Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca Dua ve Sureler kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda güzel ahlaki tutum ve davranışlar konusundan ve aynı zamanda adalet konusunda işleyeceğiz. Bizler birey olarak hayatımızda ahlak önemli bir yere sahiptir. Ahlak insanın iyi ve kötü olarak sınıflandırılmasına yol açan manevi nitelikleri, huyları ve bunlar ortaya koyduğu iradeli davranışların bütünüdür. Biz buna ahlak diyoruz. Ve ahlak ilkeleri de insanlar arasında ilişkilerin sağlıklı olmasında önemli bir rol alır. Önemli rolü vardır. Güzel ahlaklı insanlar oluşturduğu toplumlarda her zaman huzur olur, barış olur ve güven olur. O yüzden ahlak bir toplumu belki de yücelten en önemli vasıflardan bir tanesidir. Yine Efendimiz bununla alakalı ben ancak ahlaki güzellikleri tamamlamak için gönderildim şeklindeki hadisine de, yani ahlakın İslam dinine bağlantılı olduğunda bu şekilde buradan anlayabiliyoruz. Yine başka bir hadisinde müminlerin iman bakımından en üstünü ahlakı en güzel olanıdır. Yine hadisine de buradan ahlakın imanla ve inançla yakından alakası olduğunda anlamış oluyoruz. Yine burada başlı güzel ahlaki tutumlardan örnek olarak arkadaşlar bunları söylersek değil mi? Öz denetim, yani dürüstlük, adalet, sabır, vatanseverlik, sorumluluk bilinci, yardımseverlik duygusu, saygı ve sevgi olarak bunları söyleyebiliriz. Yine Efendimiz başka bir hadisine de Allah'ım beni güzel ahlaka eriştir, senden başka güzel ahlaka eriştirecek yoktur. Kötü ahlakı benden uzaklaştır, senden başka kötü ahlakı benden uzaklaştıracak yoktur. Hadisinde buradan anlıyoruz ki ahlak çok önemli, toplumu ayakta tutan belki de en önemli manevi değerlerden bir tanesidir. Şimdi arkadaşlar adalet duygusunu ve adaletin ne olduğunu hep beraber öğrenmeye çalışalım. Yine güzel ahlaklı davranışlardan bir tanesi de adalettir. Adalet de toplumda büyük bir değere sahiptir, büyük bir öneme sahiptir. Adalet doğruluk, eşitlik, hak ve hukuka uygunluk, herkes hak ettiğini olduğu gibi vermek anlamlarına gelmektedir. Yani adalet hayatımızın her anında olmalıdır. Yani ailemizde, yaşadığımız yerde, çalıştığımız yerde kesinlikle her yaptığımız işte adaleti ön plana tutmalı ve ona göre de insanlara karşı tavır ve davranışlarımızı belirlemeliyiz. Yine aile içerisinde anne ve babanın çocuklar arasındaki tavırları, yani evlatlar arasındaki adaleti sağlaması önemlidir. Kız ve erkek evlatları arasında bir ayrım asla yapmamalıdır. Yine işveren de çalıştırdığı işçiler arasında ayrım yapmamalı. Herkese adaletli davranmalı ve zamanında kazandıklarını vermeli ve ne kadar çalışmaları gerekiyorsa o kadar çalıştırmalı, adalete uygun davranmalıdır.
Yine mahkemelerde kanunları uygularken insanlara eşit davranmalı. Yani karşısındaki kişiye karşı bir ön yargıda bulunmamalı. Oradaki sanığın dili, dini, ırkı, mezhebi, cinsiyeti bunları hiç düşünmeden olaya odaklanmalı ve ona göre adaletli bir şekilde kararını vermelidir. Yine öğrencinin okul kantinde sıra beklemesi de bir adaletin gereğidir. Sonra satıcıların müşterilerine dürüst davranması, onlara doğru söylemesi. Örneğin bir emlakçı ev satarken evin her türlü eksiği varsa onu söylemesi. Araba satan bir galericinin yine aynı şekilde arabalarda eğer eksik varsa o eksiğini söylemesi yine adaletin gerektirdiklerindendir. Yine adalet toplumun huzuru ve mutluluğunu insanların güven içinde yaşamasında sağlar. Adalete önem verilmeyen toplumlarda mutlaka güvensizlik oluşur ve çatışmalar çıkar. Bu durumda insanlar kendine haksızlık yapıldığını eğer kanaat getirirse bu onları mutsuz eder ve bireylerin mutsuz olduğu toplumlarda topyekün mutsuzluğa maalesef mahkumdur. Adaletin olmadığı yerde suçlular cesaretlenir ve bu durumda da masum insanlar bundan zarar görür ve güvensiz bir toplum maalesef ortaya çıkabilir. Bundan dolayı da bazı insan hakları aramak için yasa dışı yollara başvurabilir. Bu da toplum içerisinde maalesef çatışmalara sebep olabilir. Ve bu da yine yönetimin, devletin de otoritesini bozar ve gücünü de zayıflatır. Yine İslamiyet'te de adalet çok önemlidir. Adaleti temel bir değer olarak İslamiyet belirler ve herkese de, insanlara da, çalışanlara da adil olmalarını emreder. Rabbimiz de tabii ki adildir ve kullarına da adaleti emreder. Yine Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı bir ayette şöyle buyuruyor Rabbimiz: şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor ayetinde de. Buradan Rabbimizin adalete önem verdiğini anlıyoruz. Yine başka bir ayette ey iman edenler, Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adalet ile şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz sizi adaletsizliğe itmesin, adil olun. Bu Allah'a karşı gelmekten sakınmaya daha yakındır. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır şeklinde yine Rabbimiz buyuruyor. Buradan anlıyoruz ki yani kişi karar verirken karşısındaki insan varken onun diline, ırkına karşı bir farklı bir karar vermemeli. O insanı tarafsız olarak düşünmeli ve hakkı neyse onu vermelidir. Bu bizim dinimizin bir gereğidir. Rabbimize bizden isteğidir.
Yine Efendimiz hayatını her alanda adalete önem vermiştir. İnsanları da bir göreve getirirken ya da kanunları duruma göre uygularken adaletli davranmıştır. Hiçbir zaman adaletten sapmamıştır. Müslümanların işini yürütecek görevleri seçerken de hukuku uygularken de insanların kendisine yakınlığı, zengin veya fakir olmasına veya toplumdaki yerlerine bakmamıştır. Liyakate bakmıştır. İşin ehli kim ise o işi ona vermiştir. Hatta bazı yerlerde Müslüman olmasına bile dikkat etmemiştir. Eğer o işi çok layık bir şey yapacağına inanmışsa da o görevi de gayrimüslimlere bile vermiştir. Bununla alakalı hikayelerde vardır. Yine bir hadisinde Efendimiz şöyle buyuruyor. Ey insanlar, şunu iyi biliniz ki Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a, beyaz tenlinin siyah, siyah tenlinin de beyaza bir üstünlüğü yoktur şeklinde buyurmuştur. Değil mi? İnsan zaten kendisine tercih etmediği, doğuştan gelen haklar konusunda ne kendini yüksekte görebilir ne de kendini aşağılık görebilir. Bu Allah'ın bize vermiş olduğu bir nimettir. Bunu böyle kabullenmek ve bu şekilde hayatımızı devam etmemiz gerekir. Bununla alakalı da bir hikayede arkadaşlar, bir keresinde Mahzumoğulları kabilesinden Fatma isimli bir kadın hırsızlık yapmıştır ve onun bu suçu işlediği kesinleşmiştir. Ailesi bu kişinin ceza almaması için girişimlerde bulunmuştur ama Efendimiz de Usama bin Zeyd'i bu konuda ricacı olmak üzere gönderdiler. Efendimiz de Usame bin radıyallahu anh'ı çok seviyordu ve onu kırmazdı. Ama Usame kadının yakından isteklerini Efendimiz'e iletince buna çok kızar. Çünkü geçmiş toplulukların kanunları uygularken insanlar arasında ayrım yapmaları sebebiyle helak olduklarını söyler. Ve kızı Fatıma'nın bile eğer suç işlese ona gereken cezayı vermekten çekinmeyeceğini söyler. Yani burada işte bir kişinin zengin olması veya toplumda bir yeri olması o kişiye verecek kararı etkilememelidir. Eğer bu şekilde o toplumda çürüme başlar, adalete karşı güvensizlik oluşur ve dediğim gibi toplumsal çatışmalar çıkar. Bugün değerli dostlar adalet konusundan bahsettik. Adalet de güzel ahlak ve tutumlardan bir tanesi, belki de en önemlisidir. Ve burada yine adaletle alakalı Rabbimizin ayetlerinden, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerinden ve yine Efendimizin hadislerinden bahsettik. Adaletin bir toplumun en önemli sac ayaklarından biri olduğunu ve adaletsiz bir toplumda da insanların gelişmiş hareket edeceğinden dolayı bir huzursuzluk, bir güvensizlik ortamı oluşacağını ve ondan dolayı herkes karşısındaki insana hiç konumuna, durumuna bakmadan nasıl olması gerekiyorsa o şekilde adalet davranması gerektiğinden de bahsettik. Videomuzu bitirmeden önce arkadaşlar, eğer videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz ve bir tane de yorum yaparsanız bizim için çok güzel olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.